Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Günümüzün insanının belki zuhur ettiği, önemli görmediği en önemli meselelerden şahsi hayatımız, kalbi ve ruhi hayatımız adına bir mesele Cenab-ı Hakk'a istiğfar, tevbe, evbe, inabe. Sanki hiçbir hatamız yok, hiçbir günahımız yok. Sanki hiç yanlış adım atmamışız, sanki hiç elimizi yanlış bir istikamette kullanmamışız. Sanki gözlerimiz yanlış bir şey hiç kaymamış. Sanki kulaklarımızdan içeriye olumsuz hiçbir şey girmemiş. Sanki dil olmayacak şeyleri hiç konuşmamış gibi bir masumiyeti mutlaka içinde bilerek veya bilmeyerek. Sorarsanız bize deriz ki öyle bir mülahazamız yok. Kendimizi mutlak bir ismet içinde görmüyoruz. Ama genel tavırlarımız itibariyle, duruşumuz itibariyle sık sık Allah'la münasebetimizi kontrol etmeme açısından meseleye bakınca her şeyi halletmişiz gibi çok ciddi bir güvenlik içinde bir halimiz var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen deniyor bir mecliste 70 defa istiğfar ediyordu. Günde o kadar ettiği çok daha yaygın. 100 defa dediğini rivayet eden raviler de var. Evet, Peygamberin 100 defa dediği, 70 defa dediği şey, ya la akal, insan en azından onda biri kadar. 7 defa, 10 defa, elf elf estağfirullah. Kaldı ki üzerinde durulan şeyler doğrudan doğruya tavırlarımızla, davranışlarımızla, aksiyonla alakalı şeyler, aksiyon veya ters davranışlar diyelim bunlar. Ya bir yönüyle aklımızı kirleten şeyler, olmayacak şeyleri düşünmemiz, tasavvurlarımızı kirleten şeyler, tahayyüllerimizi kirleten şeyler, aklımıza gelen veya gelip tasavvurlarımıza toslayan nabeca, naseza mülahazalar, Zat-ı üluhiyet mülahazasından nübüvvet hakikatına, ondan dine ruhuna, Vesvese Risalesinde ifade edilen şeyler gibi, Kur'an'a şeytanın itiraz ettiği şeyler gibi nice şeyler. Bunların da her birerleri o mevzuda çok ciddi bir gerilimle yeniden bir kere daha kendimizi ifade etme adına elf elf estağfirullah dedirtmeli. Yoksa hiç farkına varmadan bu hatalar böyle teraküm ede ede kalbimizi karartır. Günahların kararttığı, söndürdüğü, mühür vurulmasına sebebiyet verdiği, bir tab'a maruz kalmasına sebebiyet verdiği gibi hiç farkına varmadan kalp ölüverir. İnsan kalbi ve ruhu hayatı itibariyle ölünce, evet o nereden biliyorsun onu? Benimki cankeş olduğundan dolayı ondan biliyorum. Bir yönüyle bütün mesaviye karşı da kapılar aralanmış olur. İnsan hiç olmayacak şeylerle çarpılır. Çarpıldığı her şey de onu felç eder. Hafizan Allah. Dünyanın cazibedar güzellikleri zehirler, felç eder. Basit bir aile muhitinden, bir gece kondudan bir yönüyle bir gündüz konduya gelince anlarsınız manasını. Yeniden bir saltanat zehirlenmesine maruz kalır. Kendini kontrol etmeyen, edemeyen, sık sık günde birkaç defa ister istiğfar, ister tevbe, ister evbe, ister inabe havuzunda arınmaya çalışmayan insanların zehirlenmeleridir bunlar. Basit bir muhitten biraz daha böyle alımlı, çalımlı bir muhite gelme. Basit bir takdirden herkes tarafından takdir edilir bir duruma gelme. Kuvvetsizlikten, acızdan, fakrdan birdenbire hiç ummadığı şekilde bir kuvveti, bir iktidarı elde etme. Cennetin kenzi olan la havle ve la kuvveteyi kendinde görme tamamen. İstediğimi yaparım, istediğim işlerim mülazasına kapılma. Zehirlenmeler bunlar. Bazen biraz bir şeyler bilme, meseleyi nefis muhasebesine bağlı götürmüyorsa, gözü, nazarı sürekli hep kalbi ve ruhi hayatta değilse, günde birkaç defa Allah'ım el-ihlas ve rızak ve halisel aşk ve iştiyak içinden gele gele söylemiyor, Allah'tan dilemiyorsa, Allah kendisinden dilenen şeyleri verir, lütfeder. İsteklerinde hiç kimseyi, arzı hallerinde hiç kimseyi mahrum bırakmaz. El verir ki onu yürekten. İnna Allah la yakbelu an kalbin lâgin lâhin. Duada olduğu gibi bu Cenab-ı Hakk'a teveccühte, tazarru ve niyazda da aynı söz konusudur. Her şey gönlümüzün sesi olması lazım. Heyecanlarımız bir mızrap gibi kalbimize inmeli. Dilimiz, dudağımız o zaman harekete geçmeli. Ve tepeden tırnağa ihtizazını yaşıyor gibi öyle bir şey yaşama peşinde olmalıyız. Birden olur mu o? İradesinin hakkını veren, o mevzuda temrin üstüne temrinde bulunan, kendi kendini rehabilite eden, en küçük şeylerini devasa şeyler gibi, ruhi kaflar gibi gören kimseler Allah'ın izni inayetiyle bir gün hiç umulmadık şekilde bunları duymaya çalışırlar. Men talebe vecedde vecede. Bir insan bir şeyin arkasına düşer, o mevzuda ciddiyet gösterirse Allah'ın izni, inayeti, rahat, irayeti ve rahmetinin vüsatiyle bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün, öbür gün olmasa da öbür gün.